20'li yaşların başındayken böyle bir fırsata sahip olabilmek inanılmaz değerli bir şey bence. Merhaba, benim adım Sude. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı okuyorum, 21 yaşındayım. Üçüncü sınıf öğrencisiyim ve bu sene Work and Travel programına başvurdum. Work and Travel programına katılmayı zaten uzunca bir süredir istiyordum. Yani yaklaşık birinci sınıftan beri bunu değerlendiriyorum. Bu sene giden arkadaşlarım oldu ve işte Sueda ile beraber de hani katılmaya <laughs> karar verdik. Bu yaz Maine eyaletinde Camden şehrine gidiyorum. Bir otelde housekeeper olarak çalışacağım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hiç bilmediğim bir yere gidiyorum çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Ailem çok destekledi bu süreçte. En başta çekinceleri oldu ya hani Amerika ama böyle belli bir süre onlar da araştırdıktan sonra inanılmaz destek vermeye başladılar. Haklarını ödeyemeyeceğim bir şekilde yani gerçekten. Özellikle üniversitedeyken kaçırılmaması gereken bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani Amerika'ya belki gidilir ama turist olarak gidilir. Özellikle hani 20'li yaşların başındayken böyle bir fırsata sahip olabilmek inanılmaz değerli bir şey bence. Değerlendirilmesi gerekiyor ne olursa olsun.